evet. Yaklaşık e, bir 150 bin dolar civarında aylık gelirim var. Ne kadar? 150 bin dolar. Oh. oh. <gülüyor> ayrıca <gülüyor> ayrıca. Araba ayrıca yani. Oh hemen adaylarımızdan sorular var. Araba var mı, ev var mı diyorlar. Tabii tabii ben kısaca onları da anlatayım da Yenek size. Gerek ee, bu kadar ...bir rezidans dairem var kanyonda. Bülent Bey, Hasret Hanım diyor ki... ...gerek yok bu kadar paradan sonra. <laughs> her şey olur zaten. <laughs> o yani, parayla her şey olur mu? Yani. Her şey olur değil, değil mi? Şey. Oh, evet Bülent Yaklaşık Bey. Yaklaşık Levent'te e, bir rezidans dairem var kanyonda. Levent'te rezidansımız var, evet. Evet, ulus'ta iki tane dairem var. Oh, ulus'ta <laughs> iki tane daire. Ayrıca İstinye'de bir yine rezidansım var. İstinye'de? bir rezidans dairem var tekrar. İstinye'de rezidans dairemiz var. Evet. Soğuk. Arabayı zaten saymıyorum artık. Arabaları söylemeye gerek yok Arabaları. Da bir dakika arabaları söylemeye gerek yok. Ne demek söyleyelim? Kaç tane yani arabam var? Yani şöyle yani 8-10 tane arabam var diyor. Oh. <laughs> Bilal oh. <laughs> oh. <laughs> Bey, Gönlend Ve yaklaşık Bey. olarak ve yaklaşık olarak 10 milyon dolar civarında da birikimim var bankada. Yaşını soralım. Mı Bülent Bey. Şimdi siz e, telefona bağlandınız ya. Evet. Hasret Hanım böyle sürekli hiç bir şeyler. Hiç fark etmez. Hangi aday için gelirse gelsin. Oh! Hiç Has... fark etmez. Ha ha ayrıca buradan şunu da söyleyeyim. Hasret Hanım da çok beğendiğim adaylardan biri. Teşekkür ederim. <laughs> fakat gibi Hiç fark etmez. Fakat. Yaşınız fakat... kaç? E, yaşınız Yaşın... kaç Bülent Bey? İl 51. 51 yaşındayım. sesiniz çok genç geliyor ama. Teşekkür ederim. Biraz öyle. Süper. Kendinize baktınız demek ki. Evet sürekli spor yapıyorum. Bal fındık, ceviz sürekli iyi besleniyor diyebilirim. Bilal Bey bir saniye. Hatret Hanım ne alıyoruz? <laughs> Hayır o kadar şey söyleyince ben vav wow, yapmak icap etti <laughs> gibi <Tamam>. geldi. <laughs> Bilal Bey buyurun. Ee, efendim benim adayım aslında e, belki Reyhan izleyenlere an. izleyenlere, izleyenlere Rey, biraz Reyhan gelebilir. Hanım Reyhan, Reyhan Hanım mı? Bey! Reyhan Hanım mı? Hayır, hayır, Hanım Reyhan mı? Hanım, Reyhan Hanım da değil, Hasret Hanım da değil. Nasıl? Yani ee, yani. Iki tane güzel. bayanımız var. <laughs> evet, ikisini de çok beğendim. Çok güzel bayanlar ama ne? benim adayım Haluk Bey. Ne? Haluk Bey. <laughs> İnanamıyorum. Ben size şöyle söyleyeyim. Ben yıllarca Hollanda'da yaşadım. Kesin şaka yapıyorsunuz. Yok gerçek söylüyorum. Haluk Bey talibiniz neymiş Haluk Bey? Haluk Bey e talibim. Ben daha önce bir evlilik şaka, yaptım. Şaka mı acaba? Yok gerçek. gerçek Abi, Haluk Bey. Pardon. Haluk Bey ile görüşebilir miyim? Ee, benim buyurun. Haluk Bey. Haluk Bey'le buyurun. E, <laughs> size şöyle söyleyeyim. E, ee, fiziğinizi Bilal beğendim. Bilal Bey. Bülent ...kendinize Bey. bakan bir insansınız... Buyurun. Bey. Buyurun. şimdi ...bir dakika anlayamadım ki... ...siz Bülent bana niye talep oluyorsunuz ki ben... Bülent ...ben yani... <laughs> anlayamadım ki bu iş. ...buyrun Selvihan Hanım dinliyorum sizi... ...Binali yanlış anladık... ...sanırım... ...hayır hayır yanlış anlamadınız... ...ben Hollanda'da daha önce bir bayla evliydim... ...efendim... ...Hollanda'da daha önce... ...Hollanda'da biliyorsunuz bu işler resmidir... ...yani erkek erkeğe evlilik... Erkek erkeği mi? Erkek erkeği evlilik evet, Hollanda'da sende... resmidir diyorum. Evet, ee, doğrudur. Hollanda'da böyle bir evet. grup var. Yok bu ee, şaka. Gerçekten bu gerçek olamaz kesinlikle. Yok beyefendi dedi doğru ama yani, yani Bülent Bey'in dediği yani, de doğru bir ama. Telefon bana, yani benim gibi adama Pardon. benim gibi bir adama bunu böyle yani ben hiç duymamış olayım, hiç size aramamış olun beni. Yani. Ama beyefendi. Böyle bir şey olamaz, Hollanda beni ilgilendirmez. Ben Türk erkeğim, sapına kadar da erkeğim. Bülent Bey! Bülent Bey! Hatta mısınız? Telefonumuz düştü, e, yerinde de isabet bir karar olmuş.